Özgürlüğü, oy kullanma hakkı her şeyden önce.
Tabii. O aklın en korktuğu şey kendini bilen güçlü kadın profili.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü güçlü kadına bir şey yapamayacaklarını bildikleri için kendi bahçelerinde, kendi verdikleri özgürlükle, en az tabirle bunu istedikleri için Atatürk'e düşman olmaları çok normal.
Hı hı. Tabii.
Yani bizim açımızdan normal. Orayı zaten merak etmiyoruz.
Tarihin temelini dinlemek çok güzeldi.
Evet,
Bir kere onur duyduk. Çok teşekkür ederiz.
tabii ne demek.
Son olarak senin e, topluma, insanlığa dair bizim örf, adet ve cumhuriyetimizle ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii.
Bu son özellikle yaşanan olaylardan sonra.
Evet. Ya ben kendi ülkemiz adında e, şöyle bir tavsiye demeyeyim, e, dileğim diyeyim.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi mesela evet.
Yeni yıl, iki bin yirmi dört yeni yıl dileği olsun.
Mesela şu bardağın e, kulpunu ne tarafında görüyorsunuz? Ben size bir soru sorayım.
Hı hı.
Kulpu.
Yani şu an benim açımdan sağda görüyorum ben şu anda.
Evet, benim açımdan da solda.
Ya çok iyi.
Ama bunun üzerinden baktığımız zaman e, hepimiz biriz bu toplumda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani herkes ölçeklendirebildiğini görüyor, ona inanıyor, o yaşadığı kesime göre davranış sergiliyor.
Görmek istediğim.
Ama dediğim gibi üstten bakınca zaten biz Türkiye'nin vatandaşıyız, doğrularımız bir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeter ki e, biz nasıl diyorsak e, Osmanlı da bizim, bütün Türk tarihi bizim, Atatürk de bizim tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunları korumak lazım. Zaten ayrıştırmaya çalışanlar belli oluyor. Bunlara da inanmayın.
Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi ki geldin.
Ne demek?
Ee, tekrar seni başka konularla, özellikle yeni bebek projenden.
Ben de çok mutlu oldum. Tabii ki inşallah. Ben de çok isterim. Çok sağ olun.
Efendim, Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyen.